Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle ilk videoda, yani Selçukluları anlatmaya başladığımız videoda Dandanakan Savaşı'nda şu şekilde söylemişim. Selçukluların 20.000 süvariden oluştuğunu söylemişim. Evet, bu kısım doğru. Ama Gazneliler'de Gazneli Mesud'un 300 fil 50.000 askerden oluşan ordusuyla karşılaşıyor. Orada heyecanla 5000 demişim. Onu düzeltmek istedim evvela. Sonrasında da en son videomuzda Alparslan döneminin sonuna vurgu yapalım. Alparslan vefat ettiğinde Selçuklu toprakları Kaşgar'dan batıda Ege kıyıları ve İstanbul Boğazı'na, kuzeyde Hazar, Aral arasından güneyde Yemen'e kadar olan bir bölgeye yayılmıştı. Ne demiştik? Ancak hani sınırlar çok genişlemişti ama Alparslan'ın adının duyulması, daha çok ondan söz edilmesinin sebebi Malazgirt Zaferi'ydi. 1071 Malazgirt Savaşı'ydı. Bunu vurgulamıştık. Sonra da Alparslan'ın yerine kim geçiyordu? Oğlu Melikşah geçiyordu. Melikşah'ı da şöyle kısaca özetleyelim. 1072 ve 1092 seneleri arasında Melikşah hüküm sürüyor. Alparslan'ın yerine geçtikten sonra, babası Alparslan'ın yerine geçtikten sonra Selçuklu Sultanı olmuş oluyor. Sultanlığını tanımayan Kavurt ile Kerez'de yapılan savaşı kazanmıştır. Kavurt'un neyi oluyordu? Amcası. Amcası ile Kerez'de bir savaş yapıyor ve bu savaşı kazanıyor. Takip eden birkaç gün içinde de Kavurt'un ölümüyle devlet içinde asayişi kısa sürede sağlıyor. Melikşah da babasının veziri, kendisinin de hocası olan Nizamülmülk'ten vezirliğe devam etmesini istiyor. Nizamülmülk Sünniliğin müdafası için Nizamiye medreselerini kuruyor. Selçuklular zaten devamlı Şiilerle bir mücadele içerisinde olmuşlardır. Selçukluların siyasetinin önemli bir parçası haline gelmiştir bu Şiilerle mücadele etmek. Nizamülmülk de Sünniliğin müdafasını yapıyor. Yani Şiilere karşı Sünniliği savunuyor. Bunun için de Nizamiye medreselerini kuruyor. Vezirliği döneminde hem Selçuklu Devleti'ne hem de İslam dinine daha fazla hizmet etme imkanı bulmuştur. Yine Melikşah devrinde bozkırlardaki Türk boylarını, bütün İran'ı, Arabistan'ı, Suriye ve Filistin'i hakimiyeti altına alıyor. Babasının vazifelendirdiği amcaoğulları var, Kutalmış oğulları. İşte Süleyman Şah, Alp İlik, İlik Mansur, Dolat ile Türkmen beylerinden Artuk Bey, Afşin Dilmaçoğlu, Mehmet, Mengücek, Danışment, Gazi Ebu'l-Kasım ve Tutak gibi komutanlarla Bizansların Türklere karşı kurduğu Ölmezler adlı askeri birlikleri yeniyorlar.
Bunları tek tek anlatmayacağım. Bu beylerin hepsi farklı bölgelerde görevlendiriliyorlar. Farklı bölgeleri fethedip o bölgelerde görevlendiriyorlar. Artuk Bey de 1074'te Bizansları yenerek Sapanca çevresinde ne yapıyor? 100 binden fazla Türk'ü İzmit'ten Üsküdar'a kadar yerleştiriyor. Yani böylelikle Selçuklular Anadolu'yu yurt edinmiş oluyorlar. Yine Diyarbakır'ın fethi de Melikşah döneminde olmuştur. Yine Mervaniler Devleti de bu dönemde ortadan kaldırılmıştır arkadaşlar. 1087 senesinde Sultan Melikşah Süveydiye kıyılarından Akdeniz'e ulaşmaya muvaffak olmuştur. Böylece Uzak Doğu'dan Orta Doğu'ya kadar hakimiyetini genişletmiştir. Dönüşte de hilafet merkezi olan Bağdat'ı ziyaret ediyor. Burada Halife Muktedi bi Emrillah kendisine iki tane kılıç kuşandırıyor. 1087 yılında Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını veriyor. Kaim bi Emrillah da kime? Tuğrul Bey'e iki tane kılıç kuşatma merasimi yapıyordu. Kendisine Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını veriyordu. Melikşah da ne yapıyor? Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı. Sonu farklı arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım. Öncüllerde ikisi gelir ya da farklı farklı gelir. Dikkat edelim. Burada Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını alıyor. Selçuklular İslam'a ve insanlığa hizmeti sayesinde ülke topraklarının kısa zamanda hızla genişlemesi düşmanların güçlü bir mukavemet içine girmelerine sebep olmuştur. Yani onların bu kadar ilerlemesi, sınırlarının gelişmesi düşmanlarını da çoğaltıyor. Ve 1092 senesinde önce Selçukluların meşhur veziri olan kimdi o? Nizamül Mülk'tü. Hasan Sabbah'ın fedailerinden Ebu Tahir Arrani tarafından. Ebu Tahir Arrani, bu ismi unutmayalım. Ebu Tahir Arrani tarafından önce Nizamül Mülk zehirleniyor. Sultan Melikşah da Bağdat'ta zehirlenerek şehit ediliyor. Arkadan da Melikşah aynı şekilde zehirleniyor. Bunlara Selçuklu ailesi fertleri arasında bir türlü bitmeyen mücadeleler de eklenince, yani zaten Nizamül Mülk vefat etmiş. Hani uzun yıllar vezirlik yapan bir kişi gitmiş. Arkasından Sultan da zehirlenmiş. Melikşah da zehirlenerek vefat ediyor. Sonrasında da bitmeyen taht kavgaları başlıyor. Bu mücadeleler de başlayınca Büyük Selçuklu Devleti duraklama ve ardından parçalanma sürecine giriyor. Yine söylüyorum arkadaşlar. Arada girmediğim yerler var. Şu saymış olduğumuz Türk beyleri ve Melikşah'ın amcaoğulları var ya, onlar hepsi farklı bölgelere hakim oluyorlar. Öncüllerde çıkması adına kitapta yine 177. 178. sayfalarda onlardan kısa kısa ayrıntılar var. Onlara da bir bakarsanız faydalı olacaktır. Başarılar.